Evet, bildiğin kumsalı yiyor. Kumsalı yiyor. Çiçek ismi koydum. Çiçek. Evet, yani benim önceki Lale'ydi kazımın ismi. Buna da başka koydum. Israrla içiyor. He, sıçmış. Israrla içiyor. Bak gene aynı yere. <laughs> Yandı yandı. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Oy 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 oy. <laughs> Haydi son bitti. Tamam. Bak, çöp atmaya gittim. Çıkmış aradan fıyk fıyk fıyk. Beni şey yapınca, seslenince sustu. Gel. Gel ulan gel. Gel eşek gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Burası ona cennet ya. <laughs> Gel bakayım. Burası ona cennet var ya. Şöyle göstereyim. Bütün gün otluyor burada. <laughs> Yani burası ona cennet. Hadi bakalım devam. Ne oldu lan? Yalnız mı hissettin kendini? He? Kendini yalnız mı hissettin? He? Nasıl otluyor vallahi. Şurada 3 gün ye. Ye hepsini, bütün otları. <laughs> Nerede tırtıl?
Burada. Bu arada terliğim de.
Ulan kaz var ya cennete geldi, cennete. Cennete geldi hayvan, cennete. <laughs> Bütün bu otlar, çimenler, şu sitede gördüğünüz. Bütün bu otlar, çimenler kaza ait <laughs> şu anda. Yerken kendinden geçiyor. Tırtıl mı o? İki tane tırtıl mı var orada?
Ama değişik renkteki tırtıllar.
Bu nasıl bir keyif yatışı? Bu nasıl bir keyif yatışı? <laughs> Bacağını arkaya çıkarmış, uzatmış. Ulan hayvan var ya, hayvan keyiften resmen dört köşe şu anda. Yani keyiften dört köşe. Hayvanın yaşadığı, şu anda yaşadığı yer işte suyu burada. Böyle hani şurada hayvan şu muhitte. <laughs> Ama hep burada yani. Burada, buraya, suya, buradan karşıya, işte şuralara biraz böyle. Vallahi yat dinlen dedim, yattı. Oh tamam. İşte hayvanın alanı bu. <laughs> Ama işte burada hep.